Merhabalar, ben Burak Akminek Oyungezer Dergisi'nden. Bugün TTNet'te pazarlamadan sorumlu müdür yardımcısı İlker Bey'le beraberiz. Kendisine Play Store'la ilgili sorular soracağım. İlker Bey, Play Store ile beraber TTNet oyun pazarına girdi. Peki nasıl ilerlemeyi düşünüyor? Play Store içinde neler olacak?
Evet, Play Store'la biz esasında daha geniş, yoğun oyun kullanan kişilere yeni bir seçenek sunuyoruz. Yoksa TTNet oyunla bu pazarın içerisindeydik. Yeni bir hamle yaptığımızı söylemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Burada temelde sunacağımız uygulama şunlar olacak. Yoğun, uzun süre oyun oynayan ve PC oyunlarında büyük oyunları, geniş üretimleri kullanan kişilere yönelik bir uygulama diye düşünebilirsiniz. Hem bunlar hakkındaki gelişmeleri, dünyadaki yeni oyunları, yorumları izleyip değerlendirebilecekleri, hem kendi deneyimlerini arkadaşlarıyla paylaşabilecekleri sosyal ağ bağlantısı olan, hem de bu oyunları Türkiye'de ilk defa bu site üzerinden satın alabilecekleri bir platform diye planladık ve bugün sizlerle beraber lansmanını yapıyoruz. İlk uygulamasında da Crysis 2 oyununu burada tanıttık. TTNet müşterileri bu oyunlara diğer muhtemel alıcılara göre daha uygun şartlarla kavuşacaklar. Bugün de TTNet müşterileri bu Crysis 2 oyununu almak isterlerse faturalar üzerinden, TTNet faturası üzerinden 12 taksitle satın alabilirler. 59 lira 95 kuruşa.
Soracağım tüm sorulara cevap veriyorsunuz bu arada.
Öyle mi? Çok anlatmayayım o zaman, siz sorun ben yanıtlayayım. Böyle bir kurgumuz var.
Peki TTNet Play Store'la beraber oyun işi ne kadar ciddi? Yani kalıcı olmayı ileride nasıl ilerlemeyi düşünüyor öyle bir?
Tabii TTNet olarak bizim paylaştığımız bir geniş eğlence vizyonumuz var. Bununla ilgili biliyorsunuz yakın zamanda Tivibu Ev lansmanını yaptık. Daha öncesinde bugün 1 milyon kullanıcıya ulaşan Tivibu Web uygulamamız var. Çok yakında da Tivibu Ceb'i çıkaracağız. Yani televizyon deneyimini her üç ekrana taşıyoruz. TTNet Müzik belki takip ediyorsunuz. Her gün 1,5 milyon şarkının dinlendiği bir site haline geldi. Yaklaşık 2 milyon farklı kullanıcısı var. Oyun da bir diğer bileşen bizim için eğlence anlamında ve hem dünyada hem Türkiye'de oyunun, video oyunların, online oyunların çift hanelerde her yıl büyümesini bekliyoruz. Ve bu büyümede de ilk adres olarak TTNet'in Türkiye'deki oyun kitlesine ilk ve önemli seçenek olacağını düşünüyoruz.
Peki yasal oyun piyasası ile ilgili neler öngörüyorsunuz Türkiye'de ve dünyada, hatta onu da sorayım. Çünkü yasal oyun satacaksınız sonuçta, orijinal oyun satacaksınız. Sizce bu piyasa nasıl ilerleyecek?
Şimdi biz bunun daha da büyüyeceğini düşünüyoruz. Ayrıca bizim aracılığımızla çeşitli anlaşmaları şu anda görüştüğümüz ve tamamladığımız stüdyoları, oyun geliştiricileri değerlendirdiğimizde tabii bizim sunabildiğimiz imkanlar daha farklı olabiliyor. Ve ayrıca hem kullanıcıların herhangi bir aksaklık yaşamaması hem de en son özellikleri tam anlamıyla deneyimleyebilmeleri için yasal olarak bu oyunları elde etmeleri önemli diye düşünüyoruz. TTNet Play Store'da bu anlamda Tüm oyun kullanıcılarına iyi bir seçenek oluşturuyor.
Peki ttnet kullanıcının bir avantajı olacak mı Play Store içerisinde onlara özel?
Evet, Play Store'dan sunduğumuz seçenekleri tüm insanlar kullanabilir Türkiye'de. Ama ttnet müşterilerine özellikle satın almada gerek fiyat hem de ödeme anlamında kolaylıklar sağlıyoruz. Bunun ilk örneği de sizin az önce belirttiğiniz gibi Crysis'de ttnet müşterileri için 59 lira 95 kuruş ürün fiyatımız, diğer müşteriler için 65 lira ve ttnet müşterileri kendi ttnet faturalarından 12 taksitle bu ürünü ödeyebilirler.
Peki son sorum. Crysis 2 çok sağlam bir isim dünya piyasasında, oyun piyasasında. Bundan sonra da sanırım Play Store'un içerisinde bu tip çok sağlam ürünler göreceğiz, değil mi? Sanırım kitle biraz daha bu tip bir kitle, yönelmek istediğiniz kitle. Daha sıkı oyuncular, daha çok oyun oynayan oyuncular. Peki o zaman çok teşekkür ediyorum röportaj için.